Oh, dürüst bir oyun oynayalım. Bu bizim tarafımız ve bu da sizin tarafınız.
Sadece pembe kıyafet giyenler krallığımıza adım atabilir. Meydan okuma kabul edildi.
Hmm. Aha.
Hayır, hayır. Arabalar pembe olmalı.
Mm-hmm.
Mm.
Vay, bravo.
Geliyorum Muddles.
Siz prensesler milkshake'inizde hangi aromayı istersiniz?
Çikolata.
Çikolata.
Peki ya siz çocuklar?
Ama onlar zombiler.
Gerçekten mi? Hmm, zombiler hangi lezzeti tercih eder?
Hayır, hayır. Ben çilekli seviyorum.
Ben de böğürtlen isterim.
Sparkle, sen bir prensessin.
Üzgünüm, sadece Spike ve Muddle'ın görünüşünü beğendim. Pembe içecek içiyorsunuz, biz kazandık.
Kendine bir bak, çikolata kraliçem. Sparkle, yüzüne bak.
Ve sen de yüzüne bak.
Çocuklar, kendinize bir bakın.
Orada, işte orada.
Sanırım onu buldum. Sessiz olun. İlginç, Sparkle burada değil.
Peki, bu duvarın arkasında ne var?
Mutfak mı?
Bir dakika. İşte bu. Bu kapının arkasını kontrol etmemiz gerek. Buldum. Bu gizli bir kapı olmalı.
Gizli
Gizli kapı
Gizli kapı mı?
kapı mı?
mı?
Sorun değil.
Bırakın, ben hallederim.
Tamam, tamam, anladım.
Yaşasın.
Yaşasın.
O tarafa. Belki uçabiliyor.
Durun.
Spike, lütfen dikkat et. Bak, işte bu Sparkle.
Bir tane daha görüyorum.
Ben de.
Sparkle, o kadar endişelendik ki.
Buraya nasıl geldiniz? Birçok engelle karşılaştık.
Evet. Bu hiç kolay değildi.
Bu çok kolay.
Garaj mı?
Olmaz. Vazgeç Thunder. Önce ben buldum.
Çok kötü, bu benim.
Ne demiştim sana Thunder? Daha küçük bir tane seç. Hadi bakalım.
Vay, bulmuşsun. Paranız var mı? Bir, iki, üç, dört. Dur. Bu bir düğme. Saymayı unuttum. Neredeyse bizim sıramız geldi. Bir, iki. Al şunu. Ama neredeyse ödeme sırası bizde. Sakız. Yuh. Hayır.
Bu üç madeni para eder.
Dur.
Thunder. Yine oyuncakla mı?
Ama
Bunu almayacağız. Teşekkür ederim. Gel bakalım Thunder.
Yaşasın. Yaşasın. Bunu alayım lütfen.
Üç madeni para olacak.
Ah, hayır. Bir madeni para eksik. Spike, para. Bekle, senin için getireceğim. Madeni para. Teşekkür ederim Sparkle.
Gizli Noel babasını ilk kim açıklamak ister?
Benim çorabım Poem'e gidiyor.
Ben mi? Teşekkür ederim Sparkle.
Rica ederim.
Bu senin için Spike.
Teşekkür ederim Poem.
Şimdi sıra sende Spike.
Thunder, işte.
benim için mi? Olmaz.
Kolay değildi.
Teşekkürler.
Spike.
Artık tuvaleti sifonu çekmeyen bir çocukla paylaşmayacağım. Artık asla. Bu demek oluyor ki tuvalet sadece kızlar için.
İçeride biri var mı?
Ah, evet anne. Benim Sparkle.
Hmm, Sparkle?
Evet, evet.
Spike, ne oluyor?
Kızlar tuvaletini kullanmam gerekti. Özür dilerim anne.
Burası herkesin tuvaleti. Paylaşmayı öğrenmelisin. Kullan, sifonu çek. Oh. Spike, yine sifonu çekmedin.
Ah hayır, sanırım sifonu çekmedim.
Sifonu çekmedin. Sifonu çekmedin.
Sparkle, merhaba. Her şey yolunda mı? Ah! Spike!
Evet anne.
Spike, yine sifonu çekmedin.
Hoşça kal kaka. Ama sifonu çektim. Belki o Sparkle'dı.
Sparkle, sen miydin?
Anne, hayır.
Kız kardeşini suçlama. Sadece sifonu çekmeyi unutma, tamam mı?
Ne yaptığını biliyorum.
Anne, baba, Spike.
Ne yaptığını biliyoruz.
Hayır, yapmadım.
Beni kandıramazsın. Oradaydık, hatırlıyor musun?
Sadece bir kabusmuş. Ne korkunç bir kaka.
Sparkle.
Her şey yolunda mı?
Sifonu çekmeyi unuttum.
Ne?
O Spike değildi. Bendim. Biliyordum.
Spike.
Tuvaleti kullandıktan sonra kontrol et, tamam mı? Ne garip bir egzersiz.
Öyle değil. Tuvalete gitmek istiyorum.
Hadi gidelim. Teşekkür ederim Bay Wolf. Bizi kurtardınız.
Sorun değil. Acil durum.
Canım çabuk, yardımına ihtiyacım var. Ah, tuvalet bozuldu. Baba tamir ediyor. Ama bunu kullanabilirsin.
Hayır, bu bebekler için.
İki dakika daha tutabilir misin? Bir fikrim var. Neredeyse bitti. Hoş geldiniz ekselansları.
Tuvalet tamir edildi. Neyse ki bu...
Hangisi daha iyi? Mükemmel.
Bu kimin aptal tuvaleti? Bir bebeğin mi? Bu benim acil durum prenses tuvaletim.
Ah, bu ne?
Anne, prenses gibi hissetmek istiyorsam neden bebek lazımlığı kullanmam gerekiyor?
Sanırım ne yapabileceğimizi biliyorum.
Sparkle.
Sparkle.
Sanırım bebekler için olan eğlenceli tuvaletimi beğendiniz.